Kilo yüz lira. Evet, on kilo yüz.
An itibariyle çarşamba pazarındayız. Yine patatesin e, kilosu on lira. Şöyle. Kolay gelsin.
Sağ ol, el sallıyoruz.
El salla. Evet. Bugün çok enerjim yok. Sesim fazla çıkmıyor. Afiyet olsun.
Sen neredesin?
Ha?
Sen neredesin?
Buralardayım da ara verdim.
Nereye verdin?
Pazara geldim. İki pazar ara verdim.
Hı.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Sıcağa çıkamıyorum otuz dört dereceye. Hadi görüşürüz.
Beni nereden çekeceğim? Beni çekeceğim.
He? Çekiyorum da. Aha.
Ya beni öyle çekme, beni şey yap. Beni meşhur et, meşhur et, meşhur, meşhur.
Ya niye meşhur olmak istiyorsun sen?
Ya bıktım bu hayattan ben.
Allah Allah. İlk önce kendim meşhur edeyim, sonra seni ederim. <laughs> Hadi görüşürüz.
Allah. Açar mısın bu akşam?
Bakarım.
Palo! Palo!
Sıcaktan dolayı çok fazla dolu değil pazar.
Domates salata.
<laughs> Evet, domates yirmi lira bu arada.
Abi, domates salata.
Karpuz yüz liraymış. Ay şu koca karpuz. yüz lira ama daha hani uyguna da elli liraya falan da bulabilirsiniz ama tabii ki de daha küçüğü oluyor.
Hadi elli liraya, üzüm elli liraya. Çekirdeksiz üzüm elli liraya, elli.
Bu arada çekir he, çekirdeksiz üzüm. Kavun elli lira iki tanesi.
Alıyorum bak buraya getiriyor.
Hanımefendi buyurun.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Aha kesiyor.
Kes bakayım.
Kesin mi? Ha. Bak haberci geldi. Kesiyorum.
Kes kes az kes az.
Aha. Aha kestim. Şu kaliteye bir bak. Şu kaliteye bir bak.
Oo, kıpkırmızı.
Şu kaliteye bir bak.
Ya parayı verene veriyorsun. Ablama da ver bir gidelim.
Vereceğiz.
O kızıma da ver bir. Hayrat hayrat ver.
Çok tatlı abi bu karpuz.
Çok tatlı gerçekten.
Üzüm çekirdeksiz elli lira.
Üzümde düşüş var galiba.
Aynen bu hafta Fiyatları düşürdük bu hafta.
Üzüm elli. Kopardan buradan tadına bakalım.
Karpuz çok güzeldi. Teşekkür ederim. Hadi kolay gelsin. Karpuz harikaydı gerçekten ya. Bal mı denk geliyor bilmiyorum ama gerçekten kesiyorlar, çok güzel çıkıyor. Ay. Soğan on lira. Mısır.
Şu küçük domatesler otuz lira kilosu.
Ali abi Cöstali.
Ay, pazarın sonuna doğru bir gal- kalabalıklaşmış sanki. Millet sona kadar gidiyor. Bu arada üzümde ucuzluk var, elli lira. Normalde seksen lira falandı. yetmiş liraydı, seksen liraydı. Bence elli lira fena değil. Şöyle sizler için pazarın sonuna doğru gideceğim. Bana takır takır yürüme diyorsunuz ama aşırı derecede kolay gelsin. Çok sıcak. Dün otuz dört dereceydi. Bugün otuz bir derece. Şu anda otuz bir derece yani. Allah'tan şu şemsiyeler var ya. Çok iyi. Gölge yapıyor şemsiyeler. Şu şemsiyeler olmasa var ya biz bitmiştik.
Muz mu? Alo. Muz elli elli. Adam ne muzu? Muz elli elli.
Millet sıcaktan yürüyemiyor ya cidden. İnanır mısınız, konuşmaya takatim yok. Ama tabii şükrediyoruz ya. Burası otuz bir derece. Ta Adana, şurası burası Mardin mesela kırk beş derece. Ay şu minnoş soğanlar çok tatlı.
Üç tane kızartacak, iş bitecek. Üç tane kızartacak adam
Bir de bu havada karpuz acayip gider. Karpuzun kilosu yedi buçuk lira. Bu arada mısır da altı tanesi yüz liraymış. Yine balık yerini almış. Aa, fasulyeler sıralanmış.
Buyurun efendim.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim. Saygılar.
Sağ olun. <laughs> Ya pazar esnaflarımız ne kadar tatlı ya, ne kadar sıcakkanlı görüyorsunuz. Hiç böyle pazar esnafları gördünüz mü yani? Sizin memleketinizde de var mı? Veya gurbetçiler, size soruyorum. Bu arada burada acayip derecede bence ucuzluk var. Millet buraya akın etmiş. Bir soralım bakalım ne varmış.
Oo, salata patlıcan on liraymış. Ondan dolayı ucuz
on lira on.
Dur ben de patlıcan alayım. Oh, şu an pazarda, pazarın sonuna kadar gitti.
Sonra?
<laughs> Ben az önce seni çektim, görmedin.
Vallahi mı?
Evet.
Evet, severek izliyoruz.
Bu arada seni çekmiştim ya, hatırlıyor musun? Bayağı izlendi galiba.
Hatırlıyorum. Öyle mi?
Evet, sen hiç takip etmiyorsun herhalde kendini.
Yo, nereden?
Şarkı çal, hani şarkı söylemiştin ya.
Evet.
Oradan izledin mi kendini?
Yok.
İzlemedin mi?
Yok. Ya beni beni izlemeyen ölsün ya.
Neyse ben sana hatırladım.
Ya beni <laughs> Allah.
Ah, e hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bu arada ee, bir ara şey, bu küme evleri var ya, orada etkinlik vardı, şarkı söylemişti kendisi. Bayağı izlenmişti. Ama kendisi izlememiş yani, demek ki sosyal medyayla çok arası yok. Ünye Sosyal'de paylaşmıştım. Şu an böyle pazarı ben bitirdim. E, bu arada domates yirmi lira. Pardon on beş lira. E, patlıcan on liraydı. Kıl biber yirmi liraydı ve kıl biber de çok güzeldi. Ben aldım. Ellerim de dolu gidiyorum. Tek elim dolu. Şöyle karşıyı da göstereyim. Böyle işte arkadaşlar.
Buradayız. Hayırlı işler diliyoruz.
Oo, sağ olun.
Çok sıcak var.
Ya bir tane e, da, Davut vardı ya, karp, şey domatesçi.
Domatesçi Davut, evet.
He, hatırladın mı? O nerede, onu göremiyorum.
Evet, hatırladım. Davut aşağıda.
Adam adam bir yüz bin izlendi, ondan sonra piyasadan kayboldu.
Abi adam öyle rekor kıran insan her zaman piyasadan kaybolur.
Adam diyor ki beni kaldır oradan falan diyor. Ben ki neyini kaldırayım?
Yok kaldırma.
Zaten yüz bin izlenmiş dedim.
Davut, Davut bizim arkadaşımız, Davut'u kaldırma. Davut'un biz her zaman yanındayız.
Tamam. <laughs> Tamam. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Öyle işte Davut'u çekmiştim ya. İşte bu tenteniye kırmızı domates satıyordu. Sonra bu yüz bin kişi falan izlendi. Ondan sonra yüz bin izlendiği için de dedi ki ne olur onu kaldır falan dedi. Of. Böyle işte. Şeftali elli lira arkadaşlar. Domates otuza var, otuz beşe var, on beşe var. Yeşillik. Ee, şey, bu da yirmi beş lira mesela şey, patlıcan. Öyle. Güzel ya, güzel. Maşallah diyelim. Bu arada arkadaşlar pazardan ben çıkıyorum. Ee, çok sıcak. Elimde dolu, tek elimde. İnşallah bir dahakine, bir dahaki haftaya görüşmek üzere.